Merhaba arkadaşlar, sorumuzu bir hatırlayalım. ikiden başlayarak küçükten büyüğe doğru n bir doğal sayı olmak üzere n'ye kadar olan asal sayılar verilmiştir. Bu kartlar arasında rastgele seçilen bir kartın üzerinde yazan sayının tek asal sayı olma olasılığı yüzde doksandan fazla olduğuna göre n en az kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle soruda bize tek sayı olma olasılığını sorduğuna göre zaten bizim çift olan bir tane asal sayımız var, o da ikidir. Biz asal sayıların yazılı olduğu kartların sayısına n dersek, tek asal sayı olan kartların sayısı, sayısına iki yazılı olan kartı çıkarttığımız için n eksi bir deriz. Yani burada tek asal sayı olma olasılığı eşittir. Biz ne yaptık arkadaşlar? Tüm kartların sayı, tüm asal sayıların yazılı olduğu kartların sayısına n dersem, ben bu kartlar içerisinden sadece çift olan ikiyi çıkartırsam, yani bir kart çıkartmış olursam n'den bir eksiltmiş olurum. Şimdi arkadaşlar tek sayı, tek asal sayı olma olasılığı n eksi bir bölü n. Bu neymiş? yüzde doksandan büyükmüş arkadaşlar. yüzde doksan ne demek? doksan bölü yüz demek. Şimdi arkadaşlar n eksi bir bölü n büyüktür. Sadeleştirirsem, kısa yoldan sıfırları silersem dokuz bölü on. Dikkat edin arkadaşlar, eğer ben burada n'yi on seçseydim direkt dokuz bölü ona eşit olacaktı. E, dokuz bölü ondan büyük olacağı için ben n'yi ondan büyük bir şey seçmeliyim. En az on bir seçebilirim. Bakıyorum. N'yi on bir seçersem on bir eksi bir bölü on bir büyüktür dokuz bölü on. on bölü on bir eşittir dokuz bölü on olacağı için arkadaşlar, daha büyük olacağı için ben n'yi en az on bir seçebilirim. Peki n on bir olduğuna göre hangi asal sayımıza denk gelebilir onu bulalım. ikiden başlayarak asal sayıları yazıyorum. iki. Asal sayı neydi? Öncelikle arkadaşlar onu bir hatırlayalım. Asal sayı birden büyük, birden ve kendisinden başka böleni olmayan sayılara ben asal sayı diyordum. O halde başlayalım. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç, yirmi dokuz ve otuz bir. Dikkat ederseniz arkadaşlar bu yazdığım sayıların hiçbiri bir Dikkat edersek arkadaşlar bu yazdığım sayıların hepsi birden ve kendisinden başka böleni olmayan asal sayılardır. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. E bizim on birinci sayımız kime denk geliyormuş? otuz bir asal sayısına denk geliyormuş.